Oo merhaba Kerim Bey, nasılsın ya?
Merhaba Fehmi abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ olasın, sen nasılsın?
Çok şükür. Tabana kuvvet işte abi.
Ya kolay gelsin, senin işin de kolay değil ha. Habire yürüyorsun, habire yürüyorsun ama iyi tarafı sende kalp çıkmaz. Bu kadar antrenmana kalp çıkmaz ha.
Kap çıkmasına çıkmaz da dizler, tabanlar hep gitti abi be. Ayaklar çekmiyor artık.
Emeklilik ne zaman ya?
Çocuklar hala okuyor. Nasıl emekli olayım Fehmi abi? Ama bir bisiklet verseler bu işi daha da yapardım ben. Bakalım ayaklar ne kadar izin verecek?
Ya sen yılların emektarısın ya. Versinler sana da bir bisiklet artık.
Senin bölgen küçük bölge diyorlar, vermiyorlar. Yokuşu az diyorlar, vermiyorlar. Bir şeyler bir şeyler diyorlar, vermiyorlar abi ya.
Allah Allah. Neyse, Allah sana sabır versin o zaman.
And içtim ama.
Hah.
Bisikleti almadan emekli olmayacağım.
<laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın.
Var mı bize bir şeyler?
Vardı, verdim abi.
Tamam, hadi.
Peki, görüşürüz tekrar.
Hadi kolay gelsin.
Var ya anne, iyi ki bu üniversiteye giriş belgem babamın eline geçmedi. Yoksa benim için üniversite bir hayal olacaktı. İyi ki ben de bu Allah'ım ya Rabbim ya.
Canım benim. Sen gireceksin üniversiteye, hiç merak etme Nazlıcığım.
Hoş geldin Fehmi'ciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Fehmi amca.
Hoş bulduk, hoş bulduk kızım ya. Oturun ya, oturun ya. Oturun. Postacı Kerim'i gördüm şimdi. Zarf bırakmış bize. Nerede o zarflar?
Zarfları bir yere koymuşumdur.
Ha, zarf.
Ben buralarda bir yerdedir. Bulurum ben şimdi. Gel bir soluklan, sen yorulmuşsundur. Gel.
Gülden nasılsın kızım ya?
Çok iyiyim Fehmi amca, siz?
İyiyim, sağ ol, sağ ol. Nazlı, oradan gazeteyi versene bakayım ya.
Olmaz.
Niye olmaz ya?
Çünkü
Şeyden olmaz. O gazete şeyin.
Gülden'in.
Ha.
Baba.
Ha benim. <laughs>
Tamam ya, gazeteyi yemeyeceğiz ya, veririz ya. Bakacağım, vereceğim.
Fehmi amca ben okumamış gazete hiç şey yapamam yani, okumamış olması lazım gazeteyi okuyabilmem için, sıfır olması lazım.
Tamam ya, okuduktan sonra ben Rukiye'ye ütülettiririm onu. Ver, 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 ver. Ver, ver, ver.
Tamam o zaman ben. Al baba.
O zarf ne ya?
Zarf mı? Bu, aha, bu babacığım mektup.
Mektup mu?
Mektup.
Kimden ya?
Şeyden.
Kimden?
Canım yok mu?
Penfriend'den, Penfriend. Nazlı'nın İngiltere'deki Penfriend'inden Fehmi amca.
Ay evet benim.
Kimden? Kimden?
Pen friend babacığım.
Pen frendinden.
O kim ya?
Pen.
Penfriend kim ya?
Pen friend mektup arkadaşı demek Fehmi amca.
İngiltere'de mi?
Evet baba.
Rukiye, Nazlı'nın İngiltere'de arkadaşı var.
Ha. Varmış. Yani var. Var tabii. Aa, konuş, hatırlamıyorsun sen. Var var, İngiltereli bir tane mektup arkadaşı var.
İngiliz bir pen friend'i var Nazlı'nın Fehmi amca.
Kim o ya? Ne İngilizce ya? Ne diyorsunuz siz ya? O kimmiş o ya? Allah Allah. Sen ver bakayım onu. Bana bak, mektupla ne yapıyorsunuz siz?
Ay baba benim de ama anlamazsın.
Şey yapıyorlar, mektup yazıyorlar Fehmi amca. Tüm dünya gençliği şimdi mektupla böyle yazışıyor İngilizceyi geliştirmek için. Yani herkesin var. Yani benim bile var, Arjantinli mesela.
Bak.
Sen versene o mektubu bana. Ver bakayım onu.
Babacığım vermeyeyim çünkü bu İngilizce anlamazsın ki.
Sen de zannediyorsun. Sen İngilizce biliyor musun ki?
Ben böyle çat pat yani anlayabiliyorum. Hani konuşamıyorum ama okuyabiliyorum baba.
Ay nasıl geliştirdiyse bak bu mektupları yaza yaza akıllı kızım benim maşallah maşallah.
Ya yani çok faydalı bu. Biliyorsunuz yani böyle bir pen pal da deniyor. Yani pen kalem, pal arkadaş. İngilizceyi geliştirmek için çok faydalı Fehmi amca.
Bana bakın. Siz bir oyun çeviriyorsanız mahvederim ha. Ver bakayım o zarfı. Ver, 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 ver.
Ay Fehmi'cim sen de artık nasıl yani? Aa, abarttın olayı, tamam o okusun. Bak nasıl sabırsızlanıyor. Okumak için okusun, sana sonra verir. Sen de böyle geldin üstünü dökülmedin soymadın. Sen bir gel bakayım, ben sana pijamalarını bir çıkarayım. Bir rahatla sen bir şöyle bir. Ay bir elini yüzünü yıka. Değil mi, sokaktan geldin şimdi. Siz hadi şey yapın bakalım. <laughs> Gel canım gel. Ay.
Ay ne yazıyor acaba?
<laughs> Çok güzel.
Ay kahve mi yapsam ben sana, ne yapsam? Dur bakayım.
Ay Nazlı şey ver sen şu pulu da versene, İngiliz pulu, ben koleksiyonumu koyarım.
<laughs> Şey yapalım. Olmazsa.
Tamam canım al sen onu al. Ay Gülden çok korktum.
Ha.
Anlamış mıdır?
Yok yok anlamadı ama çok iyi kıvırdım değil mi Nazlı?
Ay evet çok iyi kıvırdın gerçekten. Ya sana minnettarım Gülden, gerçekten teşekkür ederim.
Ay ne demek. Yani matematiğim iyi değil ama böyle kurnazlıklarda çok iyiyimdir Nazlıcığım.
Of çok korktum ben ya.
Bakalım mı? Nerede? Nerede girecek misin sınava? Aç bakayım.
Dur bir dakika yırtmayacağım çünkü ben saklamak istiyorum bunu, bir dakika. Saklayacağım.
Hadi. Çok heyecanlıyım. Aç aç. Ortayı. Öbür tarafı.
Dur bulamıyorum bir dakika.
Şurada şurada bak bak.
Gülden. Ay Gülden.